Bugün sizlere öyle bir börek yaptım ki arkadaşlar. İçi yumuşacık, dışı şöyle pul pul dökülüyor. Geçelim tarifimize. Bakalım nasıl yapmışım. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir ıspanaklı el açması börek yapacağız arkadaşlar. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şurada tam 1 kilo unum var arkadaşlar. Hamurumuz için 3 su bardağı su kullanacağız. Eğer yetmezse birazcık daha ben ilave ederim. 1 çorba kaşığı tuzumuz var. İç malzememiz için de 600-700 gram kadar ıspanağım var. Temizledim, ayıkladım, yıkadım ve doğradım incecik bir şekilde. Bir tane soğan, bir tutam maydanoz. Şurada da baharatlarımız var arkadaşlar. Şöyle şunu çekeyim. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da kimyon kullandım. Maydanozumuz var şöyle bir tutam kadar. Bu ıspanağımızın içine şöyle normal bir çay bardağının yarısı kadar da sıvı yağ ekleyeceğiz arkadaşlar. Hamurumuza sürmek için de şurada 125 gram kadar sade yağımız var arkadaşlar. İçine de bir çay bardağı sıvı yağ koyacağız. Hamurumuzu yoğurmakla işe başlayalım arkadaşlar. Tuzumuzu verelim. Sularımızı 3 bardak suyumuzu verdik arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Suyumuz yetmezse biraz daha vereceğim. Makinamızı başlatalım. Bir çeyrek bardak daha su ekleyelim arkadaşlar. Yeniden çalıştıralım. Hamurumuz tamam arkadaşlar. Hamurumuzu kapatıp arkadaşlar dinlenmeye bırakıyoruz. Ben çok miktarda yapıyorum arkadaşlar. Size daha az ölçülü açıklamaları eklerim. Bu arada ben de sade yağımı erittim arkadaşlar. İçine bir çay bardağı sıvı yağımı veriyorum. İç malzememizi de hazırlayalım arkadaşlar. Doğradığım bir bütün soğanı, bir tutam maydanozumu, baharatlarımızı, Yarım çay bardağı sıvı yağımızı da verelim. Güzelce karıştıralım arkadaşlar. İç malzememiz de hazır arkadaşlar. Geçelim hamurumuzu bezelemeye arkadaşlar. Şöyle çok büyük değil, küçük bir mandalina büyüklüğünde ben yapmayı planlıyorum şu anda. Dediğim gibi ben bugün çok miktarda yapıyorum. Size daha az ölçülerde yazarım inşallah açıklamalara. Bunları şimdi bezeleyeceğiz. Bezelerim tamam arkadaşlar. Benim 19 tane çıktı. Bir tane de minik çıktı. Şimdi bunları bir 5-10 dakika dinlendirelim. Bezemi aldım arkadaşlar. Açabildiğimiz kadar açıyoruz. Bu arada 80'er gramlık bezeler ben aldım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şöyle 1,5 çorba kaşığı kadar. Çok yağlamamıza gerek yok ama her tarafına gelsin. Fırçayla sürüyorum ben arkadaşlar. Yağımızı sürdük arkadaşlar. Şöyle 2-3 kaşık ıspanağımızı yarısına yayalım arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Yuvarlayalım. Şöyle baştan sona kadar. Biraz bu hamurumuzu şöyle inceltelim arkadaşlar. İncelttikten sonra ben bugün şöyle bir şekil verdim arkadaşlar. Börekçilerde olan börekler gibi. Bunu tepsimize koyuyoruz. Böyle tepsimizi dolduruyoruz. Yağımızı verdik arkadaşlar. Fırçayla sürmezseniz arkadaşlar şöyle üst üste getirerek de yağı yaydırabilirsiniz. Hatta böyle daha kolay sanki arkadaşlar. Ispanağımızı da verelim.
Rulomuzu yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu da şöyle uzatalım biraz. Uzatabildiğimiz kadar. Şeklini vermeden önce. Tamamdır. Böreklerimizin üzerine yumurta sarımızı sürelim. Ve sıcak fırına 180 derecede pişirelim. 180 derece ısınmış fırınımıza veriyoruz. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl güzel olmuşlar, nasıl güzel kabarmışlar. İçinde ne kabartma tozu, ne maya, hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama muhteşem oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Böreklerimiz pişti. İçi yumuşacık. Dışı bakın çıtır çıtır arkadaşlar. Bakın nasıl dökülüyor. Görebiliyor musunuz? Şöyle kestim arkadaşlar. Bakın nasıl her taraf pul pul döküldü maşallah. Çok güzel oldu. İçi de şöyle. Harika. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.